Efendim, Türkiye'nin çok iddialı olduğu bir sektörü, bir alanı konuşacağız. Mücevher, pırlanta, altın, bu alanda çok önemli başarılar elde ettik son dönemde. Önemli bir noktaya geldik. İşte bunu değerlendireceğiz ve önümüzdeki günlerde yapılacak çok önemli bir etkinliği buradan sizlere duyurmuş olacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Celal Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun sizler.
İnşallah altın gibi, pırlanta gibi olun diye düşünüyorum. Bugünlerde çok revaçta bu tür ürünler.
Evet.
Türkiye her şeye rağmen bu sektörde dünyada önemli bir noktada diye bir değerlendirme var. Katılır mısınız? Ne söylemek istersiniz bu noktada?
Tabii arzu ederseniz şöyle başlayayım. Bir mücevherci olarak bir mücevherin tanımını yapayım kendime göre.
Buyurun.
Mücevher gökyüzündeki bir gökkuşağı gibidir. Her rengin kendine özgü bir zerafeti, parlaklığı ve yeri vardır. Altın sarı gibidir, gücü temsil eder. Göz alıcılığıyla ön plandadır. Zümrüt yeşilin en canlı tonunu bize getirir. Doğadaki huzuru mücevherdeki zerafetle sunar. Safir denizlerdeki dinginliği ve ihtişamı simgeler. Yakut altın kırmızısıdır. Pırlanta ise tüm bu renkleri harmanlayarak bize o beyaz ışığını ve ışıltısını verir. Biz tüm bu değerli metalleri ve taşları bir zanaatkarın önüne koyduğumuz zaman kendi duygularıyla, kendi işçiliğiyle onları eşsiz bir mücevher haline getirir. Bu milattan önce 8000 yılından başlayan bir serüven bu topraklarda. Bunun örneklerini Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nden tutun da Van'daki müzede, Urartu Krallığı'nda hepsini görebiliyorsunuz. Hala o şartlarda, milattan önceki çağlarda yapılan tasarımlar günümüzde kullanılıyor. Ne kadar da inovatif bir sektör olmamız gerekse de hala bazen geleneklerine bağlı da ürünler üretiyoruz. Şimdi biz Anadolu'da farklı kimliklerin ortaya çıkardığı mozaiğin mirasını aldık ve bu mirası da günümüzde taşıyoruz. Türkiye bu mirası
Bu mirası dünyaya taşıyoruz diyorsunuz. Çok önemli. Bu arada ben siz konuk olmadan, yani konuk olacağınız belli olunca yönetim kurulundan bazı arkadaşları aradım. Murat Bey dediler bu mücevher konusunda, pırlanta konusunda bu konuya aşıktır. İşiyle adeta aşk yaşar.
teveccüh etmişler.
Onun için size şiir gibi konuşacaktır dedim. Biraz önce anlattığınız hikayede tam bu hikaye. Evet, devam edelim. Biz Anadolu'dan bunu almışsak, bu dünyaya taşımışsak iyi olmamız lazım diyorsun.
Şimdi bu mirası aldık ve nereye taşıdık? Evet, iyi olmamız lazım ve biz gerçekten iyiyiz. Bakın, rakamlar bize tam olarak şunu söylüyor.
Türkiye ihracattan ithalat rakamları düşüldüğü zaman dünyada 3. sırada bu denge olarak 5 milyar.
Yani artı elde eden.
Evet, artıda nette artıda 5 milyar 961 milyon dolarlık bir artımız var. Bu neden önemli? Çünkü
Biri saymayalım.
şimdi evet ülke sıralamasına bakınca bir de 10 milyar dolarla Hindistan var.
Değil mi? Hindistan zaten onlar yaşam biçimi haline gelmiş.
Hindistan tabii 1,5 milyar nüfuslu bir ülkeden bahsediyoruz.
Özellikle altın. İkide kim var?
2'de İtalya var.
İkideki esas rakip. Evet.
İtalya var.
Onu geçmemiz lazım.
Şimdi İtalya ile ilgili bakın, İtalya'nın rakamı 8 milyar 636 milyon. Biz İtalya'yı zaten geçmiştik. Neden geçemedik? İşte bakın o da bunu gösteriyor.
Ha.
2023 yılı ile 2024 yılını kıyasladığımız zaman ne yazık ki altın, bitmiş altın ihracatında İtalya'dan ithalatımız %673 artmış. Geçen sene
Yani biz İtalya'nın ihracatını arttırmak için var gücümüzle çalışmışız.
evet.
Rakibimizi öne çıkarmışız.
Ne yazık ki. Yoksa biz aslında dünya sıralamasında ülkemizi temsil eden ikinci ülke olacaktık. Dünyada Türkiye'nin bu kadar ön planda olduğu başka bir sektör yok.
Burada üreticilerin İtalya'dan ithalat yapan ya da İtalya'dan ürün alan üreticilerin olumsuz katkısı kadar bireysel müşterilerin de var mı olumsuz katkısı?
Ya bireysel müşteri
Yani biz tek tek bireyler olarak aynı ürünü biz burada ürettiğimiz halde gidip İtalyan'ı tercih ediyor muyuz hala?
edebiliyoruz tabii, bu olabilir.
Evet.
Çünkü serbest piyasada her şey rekabet halinde, bu mümkün olabilir. Ama bakın şu rakamı tekrar altını çizmek istiyorum. 2 milyar 773 milyon ithalatımız bir önceki dönem 358 milyon. Arada 2,5 milyar dolarlık bir fark var.
Evet.
Biz 2,5 milyar doları eklemiş olsaydık ikinci sıradaydık.
Anladım.
İşte bizi buna iten sebepler ne yazık ki sektörümüzün önünü bazı tıkayan sorunlar var. Bunları da daha sonra yine konuşuruz.
Daha sonra hemen girelim. Yani bu sektörde bir takım şeyler olumlu gidiyor.
Peki
Biz Anadolu'dan aldığımız mirası dünyaya taşıyoruz. Sektörde iddialıyız. Ama bazı sıkıntılar, bazı engeller de bizim önümüzü kapatıyor.
tıkıyor. Evet.
Birinci engel söyleyin hemen.
Şimdi bakın birinci engel sanayicinin ham maddeye ulaşım problemi.
Evet.
Eğer fırına unu vermezsen ekmek yapamaz. Evet. Bana altını vermezsen bunu işleyemem. Şimdi burada bu neden hasıl oldu? İthalatta kota getirildi. Ama bu ithalatta kota getirildikten sonra evet cari açıkla ilgili biraz daha az açık verebilmek adına en 30 milyar 32 milyar dolarlık yıllık altın ithalatına kota getirildi.
Ama dövizimiz az gitsin diye mi? Evet. Ama burada bu kota getirilmesi çok da doğru değil gibi geliyor. Bilmiyorum, siz daha iyi biliyorsunuz konuyu.
Şimdi aslında biz
Çünkü artı diyorsunuz, artı veriyor sektör, artı veriyor diyor.
evet. Şimdi bakın ülkemiz bir Ülkede yolunda gitmeyen bir ekonomi süreç var.
Sıkıntılı bir süreçten geçiyor.
Evet, bunu Ekonomi Bakanımız da farkında. Gerekli tedbirleri, makroekonomiyi düzenleyebilmek adına gerekli tedbirleri aldı ve biz sektör olarak bu tedbirlerin arkasındayız. Kesinlikle destekliyoruz. Çünkü eğer gemi, büyük gemi yolda gitmezse biz içeride rahat gidemeyiz. Bunda hemfikiriz. Umarım önümüzdeki Sayın Ekonomi Bakanımızın söylediği gibi 2025'in ikinci yarısından itibaren vatandaşımız bir refaha ulaşacak. Bu neden önemli? Çünkü bizim de sanayicimiz yanında 400 tane 500 tane personel istihdam ediyor. Bakın bu ülkede 275 bin kişi net bir rakam bu sektörden ekmeğini yiyor.
270 çok büyük bir rakam.
Evet. Evet. Can Fuat Gürlesel hocamızın sektör raporunda çıkarttığı gibi 25 bin tane işletmemiz var.
Çok, çok büyük bir rakam.
6 bini sanayici, 19 bini perakendeci olmak üzere. Şimdi dolayısıyla bizim onların mutluluğu, onların refah içinde yaşaması tabii ki işverene riyaset edecektir. İhracatçının yine en büyük sorunlarından bir tanesi genel olarak ülkede tabii ki mevcut dolar kurunun seviyesi. Serbest piyasada dolar kuru kendine fiyat buluyor ama bunun biraz daha hak ettiği yerde olmasını bekliyoruz dört gözle. Çünkü bizim maliyetlerimiz çok arttı Can Bey.
Onu bütün ihracatçının sorunu bu.
Buyurun. Evet.
O konuyla ilgili de her yerde konu gündeme geliyor. Ekonomi yönetimi de bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bir tık geriye dönüp sizin üretiminizin başarılı, daha da başarılı olması için, dünya pazarlarında rekabette başarılı olabilmeniz için, bu sektörün daha öne çıkması için mutlaka ham maddeye rakiplerinizle eşit koşullarda erişmeniz gerekiyor.
Evet. Erişebilmemiz gerekiyor.
Bunu nasıl çözeceklerse çözsünler diyorsunuz.
Yok öyle demiyoruz.
Demiyor musunuz?
Biz sağ olsunlar Sayın Ticaret Bakanımız Ömer Bolat, yardımcıları Volkan Ağar Bey, Sezai Bey, Mahmut Bey, Murat Bey.
He.
Kendilerine gittik, meramlarımızı anlattık. Bizim ham maddemizi verin, pazar kaybetmeyelim. Pazar kaybedersek daha sonra kaybettiğimiz pazarı ne dediler?
Ne dediler?
Sağ olsunlar ellerinden gelen çözümü yaptılar.
Tamam.
Ne yaptılar? Kamu bankaları aracılığıyla, özel bankalar aracılığıyla serbest piyasada oluşan, uluslararası piyasada oluşan fiyatın küçük bir rakam üstüne bize ham madde tedariğini sağladılar. Bir şekilde işimizi gördü.
Bu en önemli sorunlardan birinin kısmen de olsa çözülmesi anlamına.
Evet, en önemli sorun. Kısmen, evet, kısmen olsa çözülmesi gerekiyor ama bakın bu dünyada eğer biz ikinciliği, birinciliği oynuyorsak bizim daha rahat şartlarda, rekabetçi şartlarda rekabet etmemiz lazım.
Anlamına. Tamam. Edebilmemiz. Evet.
Oyunu eşit şartlarda oynamamız lazım.
Bu ihracatımızı artıracak bir gelişme olacak.
Tabii ki.
Bu 5 milyarın üzerinde olan rakamı daha da Artı rakamını daha da yukarı çekecek durumda olacak.
Arttıracak. Evet.
Evet.
Küçük bir bilgi daha vereyim.
Buyurun.
Son 8 yıl içinde mücevher endüstrisinde dünyadan aldığımız pay %3,5'tan %6,7'ye yükseldi.
Çok büyük rakam.
Dünyadaki mücevher ticaretinin %6,7'si bizim ülkemiz üzerinden gerçekleşti.
Ama mücevher ticareti de çok büyüktür herhalde, değil mi? Hani dünyadaki.
Yani 125 milyar dolarlık bir ihracat şeyi var, hacim var dünyada.
Evet. Evet.
Yani bizim aslında kuyumcular olarak
Hiç başka hiçbir sektörde bu noktada değiliz.
değiliz. Yani biz Türkiye'deki 27 sektör arasında da 11. sıraya yükseldik.
Evet.
Tabii şimdi ihracat rakamlarına baktığımız zaman bir artış söz konusu gözüküyor. Şimdi hem artış söz konusu hem biz biraz işte şartlarımızı iyileştirelim diyoruz. O arada bir çelişki varmış gibi duruyor.
Çelişki varmış gibi
Bu da şu anki dönemde ne yazık ki biraz
dövizden kaynaklanıyor diyorsun.
dövizden ziyade külçe ihracatının olmasından bizim aslında evet rakamlarımızı biraz yükselten değer aslında yapılan külçe ihracatları.
Ha, başka bir şey.
Bu ihracatların da biz ham maddeye erişim sorunumuz olduğu için külçemizin de yurt dışına gitmesini istemiyoruz. Sayın Bakan,
Orada da bazı firmaların yanlış uygulamalarının söz konusu olduğunu söyleyebilir miyiz?
yani onları bakanlıklar daha iyi değerlendirir bu konuda. Zaten tablolar önümüzde. Son 2 aylık ihracat rakamlarının, külçe ihracatının ne kadar arttığı, bunu kümülatifte bize ne kadar sektöre yansıdı zaten belli.
Külçe içi ihracatına şu nokta, yani biz onu katma değer, yani işleyip ihraç etsek daha katma değerli satacağız ve Türkiye'ye daha fazla döviz kazandıracağız. Külçe olarak sattığımız zaman hani bu mermerdeki gibi herhalde, değil mi biraz?
Kesinlikle.
Mermeri evet, ham olarak.
Ham olarak tabii blok olarak göndermek var.
Evet, evet, evet.
Yani bizim de derdimiz bu ham maddemizi işleyelim ve daha iyi seviyelere gelelim açıkçası.
Bu noktada da önlem alınmasını istiyorsunuz siz birlik olarak bu arada.
Evet, evet.
Bu arada
Birlik olarak ve
Mücevher İhracatçıları Birliği de çok güçlü yani, değil mi?
yani 1300 tane aktif üyemiz var devamlı ihracat yapan ve rakamlarımızda yıllık 8 milyar dolarlık bir ihracat rakamımız var.
Yani. Evet. Çok, çok konuşmuyorlardı. Biz sizi zorla çağırdık. Bunu da bu izleyicilerimizle paylaşalım.
Teşekkür ederim.
Anlatın dedim. Önümüzdeki günlerde çok önemli bir fuarınız var çünkü.
Evet, evet. 2 ile 2-5 Ekim.
Yani böyle dünya çapında çok sayıda oyuncunun burada buluşacağı, mücevher ve pırlantanın konuşulacağı, altının konuşulacağı çok önemli bir aktivite. Anlatsanıza biraz.
Şimdi şöyle düşünün. Biz dünyada aslında İtalya'dan ithalatı çıkarttığınız zaman ikinci sıradayız. Benim olduğum ülkede tabii ki sektörün en önemli fuarı olacak. Biz bölgeyi domine eden bir fuar kurduk. Yani bu fuar çok yanlış hatırlamıyorsam 40'ın üzerinde gerçekleşti Türkiye'de. Yani milattan önce 8.000 konuştuk ya, 40-50 tane fuar hiçbir şey değil.
Hiçbir şey değil diyor.
Dolayısıyla aslında Orta Doğu'daki, Avrupa'daki en önemli fuarlardan bir tanesi. Ve İhracatçılar Birliği olarak ne yapıyorsunuz dediğiniz zaman biz İhracatçılar Birliği kurulduğu günden itibaren Devamlı alım heyetleri organize ediyoruz. Bu alım heyetlerini yurt dışındaki alıcıları burada İstanbul'da ağırlıyoruz, misafir ediyoruz.
Buradaki şey. Bu ihracattaki şeyde bizim de tuzumuz önemli ölçüde var diyorsunuz.
Onlarla beraber oluyoruz. Tabii ki zaten bizim varoluş amacımız İhracatçılar Birliği olarak ihracatı, mücevheri nasıl arttırırız, nasıl daha kolay hale getiririzden başka ne olabilir ki?
Evet.
Şimdi bunun dışında bakın rakamlarla geçen sene 628 tane yurt dışından katılımcıyı ağırlamışız biz İstanbul Fuarı'nda.
Nerede? İstanbul'da fuarda.
Biz direkt bütün masraflarını üstlenmişiz. Konaklama, ulaşım giderlerine destek olmuşuz. Bunun dışında İhracatçılar Birliği olarak yine yapmış olduğumuz bir alım heyeti var. Ocak ayının ilk haftalarında Antalya'da düzenlediğimiz bir alım heyeti var.
Orada da direkt alışveriş yapılıyor herhalde.
Tabii orada da direkt katılımcılarla alıcıları bir araya getiriyoruz. B2B konseptinde ve ocağın ilk haftasında yurdumuzun Antalya'sında o güzellikleri misafirlerimize paylaşıyoruz.
Şimdi bu fuarda da gündeme gelecek sanıyorum. Artık mücevherde, pırlantada, yani daha doğrusu bütün bu altında da öyle. Tasarım, kimin tasarımı iyiyse o öne geçiyor. Yani biz tasarımda iyiyiz. Çünkü biraz önce söylediniz siz, tarihten gelen bir
Miras var üzerimizde. Evet, aynen.
mirasımız var. Van'a gitmiştiniz, geçtiniz, onu anlatıyorsunuz değil mi?
Evet, geçen hafta, 2 hafta önce
Urartulardan gelen ürünler bir sürü yerde sergilenenlerin benzeri. Oradan esinlenmişler diyorsunuz. Bu tasarımla ilgili mesela ihracatçı birlikler ne yapıyorsunuz diye sordum dediniz, sorarsanız dediniz ya. Soruyorum, tasarımla ilgili gençlerin yetişmesi ve bu tasarım yarışması vesaire bu tür şeyler yapıyor musunuz?
tabii. Biz tabii fuarlarda fuar öncesi ilana çıkıyoruz ve yeni yetenekleri keşfedebilmek, ön plana çıkarabilmek adına tasarım yarışmaları düzenliyoruz ve firmalarımız bunlara sponsor oluyorlar. Tasarlanan ürünleri üretime geçiriyorlar. Daha sonra da bir gala gecesiyle ödülleri sahibine veriyoruz. Tabii bu işin son kısmı, bunun bir öncesi de var. Bakın meslek liselerinden tutun, biz 2,5 sene önce göreve ilk geldiğimizde tüm meslek liselerini ziyaret ettik. Ve okulların kuyumculuk meslek liselerini, evet.
Kuyumculukla ilgili meslek lisesi var. Var mı çok?
Tabii ki 5 tane meslek lisesi var.
5 tane.
Evet, İstanbul'da. Ve bu okulları ziyaret ettik. Alet, edevat ihtiyacını nasıl karşılayabiliriz? Buradaki sürdürülebilirliği nasıl sağlayabiliriz? Bu okulların laptop ihtiyaçları, sektörden bu konuda İhracatçılar Birliği'ni karıştırmadan kendi aramızda tüm sektör olarak bir ortaya havuz oluşturduk, para aldık, topladık.
Oradan mezun olan çocuklar sizde çalışıyor mu?
Tabii ki çalışıyor ya.
Öyle bir sıkıntı vardı. Şimdi devlet de o sıkıntıyı çözmeye çalışıyor şu anda.
Yani şimdi evet, ya meslek liselerinin esas varoluş amacı bu tabii ki.
Ha.
Oradan yetişen öğrencileri sektörde çok kolay yer bulabiliyorlar.
İstihdam.
İstihdam sağlıyorlar. Bizim sektörümüzde özellikle devamlı dile getiririz. Aslında sanayideki en yüksek ücretlerin ödendiği bir sektör. Yani takribi 30 ile ustalar 60-70 bin liraya varan aylık ücretler var. Tabii bu onun zanaatının karşılığı belki hiç değil ama en azından bu şekilde kendini geliştirebilecek opsiyonlar sunan bir meslek. Üniversitelere bakın, mesela Beypazarı Üniversitesi'nde önümüzdeki ay ziyarette bulunacağız. Ankara'daki Beypazarı Meslek Yüksekokulu'na. Bir tasarım programımız var Celal Bey. Değeri 100 bin dolar. 100 bin dolar sadece tasarım, yazılım için. Ve yazılım şirketinin eğitim kurumlarına yaptığı özel anlaşmalar var. Daha özel fiyatlarla. Yine bu programı alıp, 3 boyutlu yazıcıyı alıp okula ziyaret edip bunların sürdürülebilir olması açısından gerekirse yerinde de denetleyerek destek olarak sürdürülebilirliğini istiyoruz. Sürdürülebilirlik deyince en önemli bir konu daha var. Geçen hafta lansmanını gerçekleştirdik. Responsible Jewelry Council diye dünyadaki mücevher endüstrisindeki en büyük, en önemli standartizasyon kuruluşu. Bu kuruluşa üye olduğunuz zaman tabii ki belirli kriterleri var. Türkiye'de şu anda 11 tane üye firmamız var bu RJC'ye.
Bu daha çok firmayı buraya üye yapmak lazım.
Evet, tabii ki buraya olmazsa olmazı.
Markalaşmanın olmazsa olmazı.
Çünkü bakın direkt artık dünyadaki büyük alıcılar, zincir, chain market dediğimiz yapılar gelip sana şunu soruyor. Arkadaş, RJC üyesi misin? RJC üyesiyim dediğin zaman o zaman senin kapından içeri giriyor. Çünkü biliyor ki sen finansal olarak denetleniyorsun. Sende verimlilik en üst düzeyde, çalışanına gerekli ilgiyi, alakayı gösteriyorsun. Dolayısıyla çok önemli bir kuruluş. Biz de İhracatçılar Birliği olarak buraya önce birliğimizi üye ettik ve lansmanını gerçekleştirdik. Umarım Türkiye'de tüm ihracatçı firmalar buraya üye olabilmek için bir çaba sarf ederler. Çünkü artık günümüzde marka olmadığın zaman işin çok zor.
İşi zor. Şimdi izleyicilerimiz soruyorlarmış. Hala altın fiyatları ne olacak diye sormadı. En iyi bilen isim burada.
Estağfurullah.
Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi gelmiş. Altını konuşmuyor. Altın fiyatlarının ne olacak? Çünkü altın bizim olmazsa olmazımız. Bizim değil sadece, dünyada da öyle.
Dünyanın tabii ki, dünyanın tabii ki.
Dünyada da öyle. Yani altın çok yatırım aracı olarak da işte mücevher olarak da vesaire olarak da kullanılan bir ürün. Önce ben pırlantayı sorayım.
Buyurun.
Pırlanta çok değer kaybediyor mu? Öyle bir algı var.
Pırlanta, evet. Pırlanta mesela şöyle söyleyeyim size. Geçen ay pırlantayı belirleyen bir Rapaport diye bir aile var. Dünyadaki pırlanta borsasını onların listesi belirler. Geçen ay bu listede %8'lik bir düşüş oldu. Bu neden oldu? Bu artık laboratuvar pırlantasının biraz daha rekabetçi hale gelmesiyle ilgili oldu. Piyasa şartlarıyla gerçekleşti. Çünkü şu anda Sadece bizim ülkemiz değil enflasyonla mücadele eden. Amerika görmediği 40 yıllık enflasyonu yaşadı. Bütün dünya bununla mücadele ediyor. Bu enflasyonist ortamda pırlanta çok bir lüks tüketim. Biraz taleple ilgili ama ilerleyen zamanlarda muhakkak ki kendi değerini zaten bulacaktır.
Evet, altın ne olacak?
Altın ne olacak? Yani bu tam ekonomistlere sorulacak bir soru ama biz altının ne olacağından ziyade aslında bizim için, mücevherci için önemli olan stabil olması. Yani biz aşırı volaliteden hoşlanmayız. Çünkü biz altının üzerinden para kazanmıyoruz. Biz altına uyguladığımız zanaat üzerinden para kazanan bir sektörüz.
İşçilikten para kazanıyor.
Biz işçilikten para kazanıyoruz. Bakın esas işte tam konuya değinmek gerekiyorsa altına esaslı muhasebe burada devreye giriyor. Bakın bu bizim 2003 yılından beri sektörümüzdeki tüm STK'ların uğraştığı, çözmeye çalıştığı bir sorun. Ben isimlerini zikretmeden geçemeyeceğim. Sayın Başkanım Burak Yakın, İstanbul Kuyumcu Odası Başkanı Mustafa Atayık, İTO sektör temsilcimiz Ercan Özboyacı, İSO sektör temsilcimiz İmam Altınbaş. Biz hep beraber buluşup bu sorunu nasıl çözeriz diye onlardan da tekrardan teşekkür ediyorum birliktelikleri için. Bunu çözmemiz gerekiyor. Bunu çok basit anlatmak istiyorum müsaade ederseniz. Benim 100 liram var. 10 liradan 10 tane bilezik aldım. Vitrinime koydum. 10 tane bile 100 lira ödedim. Altın fiyatları değerlendi. 100 tanesi bileziğin 12 lira oldu. Sadece altın değerinden bahsediyorum. 12 lira oldu. Ben bunları sattım 120 liraya. Arada 20 liralık bir gelirim var. Benden bu altın esaslı muhasebesi olmadığı için 20 liranın %25 kurumlar vergisini talep ediyorlar. Elime kaldı 115 lira. Benim gün sonunda bu 115 lirayı sarrafa götürüp 10 tane altın bileziği almam gerekiyor. Çünkü 10 bilezik sattım. Parası elimde, götürüyorum sarrafa, 115 liraya veriyorum. Abi diyor 10 tane bilezik alamazsın, sana 9,5 bilezik veririm. Ne oldu? Kendi sermayemden, çalışıp kazandığım sermayeden zarar etmiş oldum. Bu böyle gitmez. Burada bir düzenleme yapılması gerekiyor. Bakın Sayın Maliye Bakanımız tekrardan Allah razı olsun. Niye söylüyorum biliyor musunuz? Ekranlara çıktı şunu söyledi. Arkadaşlar herkes şapkasını önüne koysun. Biz denetlemeye geleceğiz sizi. Bundan daha güzel bir dünya var mı ya? Herkes ayağını yorganına göre uzatsın, tedbirini alsın diyor, geliyorum diyor. Şimdi bizde böyle bir sıkıntı var. Bugün inanın 30 yıllık kuyumcu esnafı dükkanı kapatmak istese altınının yarısını bırakır öyle çıkar. Çünkü çok düşük maliyetlerde altının kendine girişi var.
Orada bir enflasyon hesabının da devreye girmesi gerekiyor diyorsunuz.
İşte dediğim gibi ham maddeden elde edilen gelirin vergilendirilmemesi.
Ama yani bu kuyumcunun altınla ilgili kurumların denetlenmesini gelsinler başımızın üzerinde yeri var diyorsunuz.
Denet tabii ki.
Ben altını sordum, siz
Evet, konular çok çünkü
ihracatçılar açısından değerlendirme ya da üretici açısından, sanayici açısından değerlendirdiniz.
işimiz o. Ama fiyatlarla da ilgili de şöyle söyleyeyim.
Ama vatandaş açısından da bir değerlendirme yapmanızı bekleriz biz.
Evet. Şimdi altın kesinlikle tüm yatırım portföyün içinde belirli miktarda olması gereken bir mevzudur.
Ha, anladım.
Ama tamamen altın yatırımı zaten düşünemez ve risklidir.
Bütün yatırım, eğer yatırım olarak, yatırımcı olarak düşünüyorsanız, bütün yatırımınızı altına, diğer yatırım araçlarının olduğu gibi altına da yatırmayın. Sepette altında olsun, öyle değerlendirin.
Kesinlikle ve bir konuda da açıklamak getirmek istiyorum. Bu örneği vereyim ki aslında bizi dinleyen de yatırımcılar, altına ilgisi olanlar da buradan esinlensin istiyorum. Bakın 2011 yılında altının ons fiyatı 1920 dolarken 2023 yılında yine 1920 dolardı. Aradan geçen 12 sene içinde.
Bir de ons fiyatlarına bakın diyorsunuz.
Tabii ki ons fiyatı. Çünkü altını eğer 2011 yılında almış olsaydınız aynı değere gelmesi için 12 sene beklemek zorundaydınız.
Evet.
Bırakın kar etmeyi. Dolayısıyla körü körüne altın yatırımı yapılmaz.
Altın yatırımcısı ons fiyatlarını takip ederek durumu değerlendirsin diye uyarıda bulunuyorsunuz.
Evet.
Bu arada vergiyle ilgili de Maliye Bakanlığı'nın yaptığı açıklamayı çok yerinde bulduğunuzu ama bunu bakarken enflasyona da dikkat çekilmesi gerektiğinin altını çiziyorsunuz ama gelsinler başımızın üzerinde yerleri var diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Eğer bu altın esaslı muhasebeye geçtiğimiz zaman bir stok affıyla, bir kasa düzenlemesiyle bizim sektörümüz daha da kayıt içine gelecek. Kayıt dışılık ortadan kalkacak.
Kayıt içine girebilir.
Ve inanın ödediğimiz verginin en az 3 katını 3 sene içinde ödeyeceğiz. Bu aynı Ercan Başkanımın lafı, ona da atıfta bulunuyorum.
Yani ödediğimiz verginin daha fazlasını biz evet taahhüt ediyoruz.
3 katını 3 sene içinde ödemeyi de taahhüt ediyoruz.
Bu anlamda da vergi gelirlerini arttırmak isteyen bakanlığın bu konuya ilgisini sunuyoruz.
Vallahi evet.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir fuar olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sizleri de bekleriz bu arada.
Türkiye bu sektörde daha ilerilere yönelsin. İtalya'da geçelim. İtalya'da sollayalım. Siz de çok başarılı bir yönetimle yeni gençleri bu sektöre kazandırın inşallah. Başarılar. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.